Dünyanın en güzel şelaleleri. Niagara Şelalesi, ABD ile Kanada sınırında yer alır. Üç ana bölümden oluşur: Horseshoe, American ve Bridal Veil. Yüksek debisiyle büyüleyici bir doğa harikasıdır.
I come to you in times of trouble. You're always resting at my door. Though I've wavered,
Iguazu Şelalesi, Arjantin ve Brezilya arasında yer alan bu devasa şelale sistemi 275 şelaleden oluşur ve 2,7 kilometre genişliğindedir.
gratefully and humbly, I give you everything, and all that I can sing is thank you,
Victoria Şelalesi, Zambiya ve Zimbabwe arasında 128 metre yüksekliği ve 1,7 kilometre genişliğiyle Afrika'nın görkemli doğa mucizesi.
thank you, thank you. You alone can see me clearly, even in my deep despair.
Angel Şelalesi, Venezuela'da bulunan ve 980 metre yüksekliğiyle dünyanın en yüksek şelalesi.
In the giving, we receive it. Show me how to meet you there. Gratefully and humbly, I give you everything, and all that I can sing is thank
Gullfoss Şelalesi, İzlanda'da yer alır. Altın şelale anlamına gelir ve iki kademeli yapısıyla oldukça etkileyicidir.
you, thank you, thank you.
Multnomah Şelalesi, ABD'nin Oregon eyaletinde yer alır. 189 metre yüksekliğiyle bölgenin en ünlü doğal cazibe merkezlerinden biridir.
And humbly, I give you everything. And all that I sing
Skógafoss Şelalesi, İzlanda'nın güneyinde 60 metre yüksekliğinde ve 25 metre genişliğindedir.
is thank you, thank you, thank you, thank you.
Genellikle gökkuşağı ile birlikte görülür. Manawaiopuna Şelalesi, Hawaii'nin Kauai adasında yer alır. Jurassic Park Şelalesi olarak da bilinir. Plitvice Şelaleleri, Hırvatistan'daki Plitvice Gölleri Milli Parkı'nda bulunur. 16 gölden akan ve kademeli yapısıyla dikkat çeken şelaleler zinciridir.
I come to you in times of trouble. You're always resting at my door. Though I've wavered, you've been waiting.
Staubbach Şelalesi, İsviçre'nin Lauterbrunnen Vadisi'nde yer alır.
I'm the one looking for.
300 metre yüksekliğiyle Avrupa'nın en yüksek serbest düşüşlü şelalelerindendir.
Gratefully and humbly, I give you everything. And all that I can sing is thank you. Thank
Seljalandsfoss Şelalesi, İzlanda'da bulunan bu büyüleyici şelale yaklaşık 60 metre yükseklikten dökülür ve arkasından yürünebilen nadir şelalelerdendir. Özellikle gün batımında çok etkileyici manzaralar sunar.
You alone can see me clearly, even in my deep despair. In the giving, we receive it.
Cok Köyü Şelaleleri, Detian Falls, Çin'le Vietnam sınırında yer alır.
Show me how I'll meet you there.
Hem yüksekliği hem de doğal çevresiyle büyüleyici bir manzara sunar. Bu şelale iki ülkeyi birbirinden ayıran doğal bir sınır gibidir.
Gratefully and humbly, I give you everything. And all that I can sing is thank you.